Fidan ekmek. Bir hükümdar mahiyetiyle birlikte ülkesinde bir gezintiye çıkmıştı. Yolu üzerindeki bir köyde çok yaşlı bir adamın tarlasına fidan dikmekle meşgul olduğunu gördü. İhtiyara uzaktan seslendi. "Baba, sen ne diye fidan dikmeye uğraşıyorsun? Maşallah yaşını başını almışsın, yaşamışsın. Bu diktiğin fidanların meyvesinden herhalde yiyemezsin. Ömrün vefa etmeyecektir." İhtiyar cevap verdi. "Bu diktiğim fidanların meyvesini bizim yememiz şart değil evlat. Biz nasıl bizden öncekilerin diktiği fidanların meyvesinden yedikse, bizim diktiğimiz fidanların meyvesini de bizden sonrakiler yer. Dünyada böyle dönmüyor mu zaten evlat?" Bu cevap hükümdarın hoşuna gitti ve ihtiyara bir kese altın verilmesini emretti. İhtiyar bu ihsanı karşılıksız bırakmadı. "Gördün mü evlat, bizim diktiğimiz fidanlar şimdiden meyve verdi." Bu cevap da hükümdarın hoşuna gitti, bir kese daha altın verilmesini emretti. Yaşlı köylü sıradan biri değildi. Çarıklı erkânı harp diye nitelenen o bilge kişilerden biriydi. "Evlat, herkesin diktiği fidan yılda bir defa meyve verir. Bizim diktiğimiz fidan, bak yılda iki defa meyve verdi." Bu diplomatça cevap da hükümdarın hoşuna gitti ve bir kese daha altın verilmesini emretti. Vaziyetin vehametini gören akıllı vezir araya girdi ve hükümdarı uyardı. "Aman aman sultanım, hemen bir an önce buradan uzaklaşalım. Bu bilge ihtiyar bu gidişle tarlasına fidan dikmek yerine bizim devletin hazinesine darı ekecek."